Bilmiyorum, dün vallahi ortalık yıkıldı. Dün gece yarısı ben yayınım bitti. Zaten Giresun bu arada, içimizde Giresunlular varsa çok çok büyük geçmişler olsun. Yani çok çok büyük geçmişler olsun. Sabah birkaç takipçimle konuşabildik, edebildik. Twitter'dan konuştuklarımız oldu, Instagram üzerinden konuştuklarımız oldu. Yani şey, gerçekten her seferinde söylüyorum zaten. Şey çok kanıma dokunuyor. Yani oturduğum yerden bir şey yapamıyor olmak, ulaşamıyor olmak, yardımcı olamıyor olmak zaten çok çok üzüyor beni. Hepinize çok büyük geçmiş olsun. Şu anda yani arama kurtarma ekipleri de ne yazık ki çok fazla bir şey yapamıyorlarmış. En azından sabah saatlerinde yapamamışlar. Çünkü ciddi derecede bölgede çalışmakta bile zorlanıyorlarmış yani. Hepinize sabırlar diliyorum gerçekten. Dün çok fena yağdı. Bu da sel olacağı belliydi. Yani ne olur dikkat edin siz de kendinize Robin Goodfellow. Ya Karadeniz bölgesinde ne yazık ki bu yıllardır var. Ben Rize Pazarlıyım. Her yaz bu işe girişene kadar her yaz Rize'ye, köyüme giderdim. Her yaz yağmur yağardı ve orada normal bir yağmur yağmıyor. Yani bugüne kadar Türkiye'nin herhangi bir yerinde gördüğünüz yağmur da fırtınayı da unutun. Yani bir yağmur uyku uyutmaz mı? Ev sallar mı? Yani o şimşek resmen böyle kulağının dibinde patlar mı? Patlıyor. Karadeniz'deki yağmurlar ne yazık ki böyle. Bir de bunların üstüne altyapısal olarak çok fazla önlem alındığını da söyleyemeyeceğim. Benim köyüm bir dağda, gerçekten bir dağda. Yani zaten nasıl alabilirsin, o da çok zor. Bak bir şey söyleyeyim mi size? Kaç kere sel olmuş. Elektrik gider bu arada. Elektrik bir hafta gelmez. Elektriği unut zaten bir hafta. Bir tane direk bağlı oluyor mesela. Yani o direk çöktüğü anda zaten köyde anında gidiyor. Köyde durum çok daha kötü. Merkez öyle değil de. Merkez hani gene o kadar olmuyor. Yani gerçekten herkese çok çok büyük geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun. <clears throat> Tabii tabii bir hafta. Bir hafta Rize Pazarlıyım ben. Rize Pazar. Ya babam oralı daha doğrusu. Ama biz de giderdik ederdik. Bir hafta tabii canım. Köylerde bir de şöyle bir problem de var. Köyde internetiniz çekmiyor. Köyde telefonunuz çekmiyor <laughs> zaten, her şeye geçtim. Yani köyde telefonunuz çekmiyor ki düzgün bir şekilde. Bazı tepelik mepelik alanlar var. Belki o noktalarda çekiyor ediyor. Ama şöyle düşünün şimdi. Karadeniz'in ekmeği, suyu, pek çok şeyi bahçesi. Gerçekten öyle. Çayı, fındığı, mısırı, arıcılıkla uğraşan çok fazla insan var. Yani biz aslında zaten bunlarla uğraşmaya mecburuz. O yüzden insanlar köylerine gitmeye mecburlar. Köylerinde gidip çay biçmek zorundalar. Şehrin ortasında yok yani açıkçası çay bahçesiydi, bilmem nesiydi. İşte ne bileyim fındık bahçesiydi.
Şimdi yani yıllardır, yıllardır bakın benim köyümün asfalt yolu yok. Yıllardır, sene 2020. Ben size köy göstereyim mi yabancı ülkelerden? İster misiniz? Ha? Ve size şöyle söyleyeyim. Doğası muhteşem. Bak gerçekten doğası muhteşem. Benim Rize'deki köyüm çünkü şöyle söyleyeyim. Irmak Köyü diye geçiyor zaten. Arada bir ırmak var. Zaten dağlar, ormanlık, onlar bunlar bilmemler, bilmem neler. O kadar o kadar o kadar güzel ki bak yurt dışındaki köyleri bir göstereyim size. Bizde de yol yok abi. Ah, köy bura. Al bak bura köy. Norveç. Al köy. Slovenya. Görüyor musunuz? Köy bura. Ha, köy. Bakın köy. Köyün yolu var. <clears throat> Yo köy. Köy. Al köy. Böyle köy mü olur? Bakarsan olur. Türkiye'de doğal güzelliği çok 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 daha güzel olan zilyon tane yer var. Aa bak köy. Köy. Bak Arnavut kaldırım yapmışlar. Bakın orada da belli ki dere mere bir şeyler geçiyor. Bakın etrafına set çekmiş, süslemişler, müslemişler. Köyün. Gör köy.
Kimin abonesi bu? Bu benim abonem, birazcık yaralı.
<clears throat> Gördünüz mü? Bunlar köy değil, village. Bunlar aşko köy. Bunlar aşko köy. Ya ben diyorum benim köyümün doğası bu köylerden daha güzel, iddia ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Rize Pazar. Irmak köyü. Heh. Getir kardeşim. Nerede? Nerede? Bakın. Bakın. Şu an akrabalarımı görme ihtimalim çok yüksek. Bakın şu caminin aşağısı. Aşağısı değil mi lan? Aşağısı evet. Bakın. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Yemyeşil. Her yeri yemyeşil. Ama işte bu yol şey mesela mucurlar falan var bu yollarda.
Bakın. Gördünüz mü? Yüksekte, bayağı yüksekte. <laughs> Mucur küçük çakıl taşları. Yani küçük çakıl taşlarını döküyorlar ya. Küçük çakıl taşları var yani yerlerde. Hani şey olmaması için, sıkıntı olmaması için. Mucur var. Mucur derler ona. Zaten yollarını kendiniz de görüyorsunuzdur yani. Asfalt yok burada gördüğünüz gibi. <laughs> Yani asfalt dedim hani düzgün bir yolu yok. Normalde hani köyden bir yerlere inebiliyor olmamız lazım. Bak. Bak. Yani yalan söylemediğimi göstermek için bu arada yolların çamur yolu olduğunu göstermek istiyorum hepinize. Evet evet, burası benim köyüm. Burası benim köyüm. Burası Boğazlı'ymış. Paçilat diye geçiyor bildiğim kadarıyla benimkisi. Paçilat var, Mamacivat var. Başka nereler vardı? Mıcır mı deniyor, mucur mu? Ben mucur diyorum. Siz mıcır deyin. Ben mucur diyorum. Mucur. Bakar mısınız, güzel değil mi şimdi burası? Şimdi burası güzel değil mi Allah aşkına ya? Yap buraya güzel bir ışıklandırma. Irmağın geçtiği yerin etrafına çek şöyle güzelce süslü oraları et. Işıklandırmalar yap. Mis gibi yer. Mis gibi yer bakın. Bunlar çay bu arada. Çay bunların hepsi. Full çay. Her yer çay. <laughs> Her yer çay ama. Doğası çok güzel canım. Ya Karadeniz zaten gerçekten çok güzel. Bayağı güzel. Hiç Ayder'e gittiniz mi mesela hayatınızda? Ayder. Bak yemin ediyorum orada bir kere nefes alın. Dersiniz ki Allah'ım hayatım boyunca ben nerede nefes almışım? Ayder Yaylası Rize. Gerçekten hayatınız boyunca dersiniz ki Allah'ım ben nefes almamışım ki hiç. Yani buradaki havaysa hazır mısınız? Bu fırtına, Fırtına Deresi burası, değil mi? Evet evet, burası fırtına, bakın. Görüyor musun? Bunlar ta kaç yıllık köprüler bu arada. <clears throat> Bu yolu ama. Yani yol, gittiğin yol bu. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Wow, bu fotoğraf bayağı iyiymiş. Bayağı iyiymiş.
Tertemiz hava. Oteller var, butik oteller var. Daha böyle az kişi kalabildiğiniz oteller var. Öyle büyük şey falan yok. Zaten Ayder Yaylası koruma altında. Öyle şey yapamıyorsunuz yani kafanıza göre hareket edemiyorsunuz yaylada. Öyle gittim çat diye oraya otel diktim bilmem ne falan. Öyle bir şey yok. Dünya mirasları arasında değil mi işte ya? Dönüşüm kararı mı? Çorum'un köylerine aşık olursun mu? Bilmiyorum Çorum'a hiç gitmedim, hiç görmedim Çorum'u. Bak. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. <laughs> 1910 hoş geldin. Şimdilik yok umarım. Umarım hiçbir zamanda olmaz. Neyse ya çok fazla da bakmayalım şimdi Aydar'a. Nazar mazar değdiririz biz, Allah kahretmesin. Nazar falan değer biliyorsunuz değil mi? Çok fazla bahsetmeyin. Geçen gün birisi gitmiş Pembe Gölü paylaşmış. Kardeşim niye paylaşıyorsun Pembe Gölü? Neden paylaşıyorsun can kardeşim? Durmasını istemiyorsan orada söyle. Açık açık yüzümüze söyle. Ben durmasını istemiyorum ya bunun. <laughs> Allah Allah. Pembe göz zehirli zehirli, yanına yaklaştığında bile zehir saçıyor. Haberiniz olsun ha. Yanına bile yaklaşmayın. <laughs> Efendim Harungu 100 bit göndermiş. Aa canım, gösterdiğin köylerden birisi Münih yakınlarında ve tükenmişlik sendromuna yakalandıktan sonra doktorumun beni yönelttiği kaplıcaların olduğu köylerden biri. Bakın yalan da değilmiş. Harungucuğum inşallah şimdi daha iyisindir bu arada bir tanem. Teşekkür ediyorum desteğin için de. <clears throat> Pembe göl, ben zehirliyim. <laughs> Aa, Kütahya'da hiçbir şey yok. Kütahya'da sadece şey var. Aizonaya antik kenti var. Onun dışında Kütahya'da, ben niye bu ekranda konuşuyorum burada şimdi? Çünkü bir şey gösteriyordum. Onun dışında Kütahya'da öyle şey yok hani işte. Miras bilmem ne şu vardı bu vardı falan. Yok yani Kütahya'da yok. Neyimiz var? Vazomuz var. Aizonaya antik kenti var. Başka? Bir şey yok. Bitti. Başka da hiçbir şey yokmuş. Aa, eğer gelirseniz ama eğer ki bir gün Kütahya'ya gelirseniz nereye gidin biliyor musunuz? Bir taksiye atlayın ve deyin ki abi beni Hıdırlığa çay içmeye bırakır mısın? Hıdırlığa gidin. Ve deyin ki Pelin sen gerçekten kötü hiçbir şey önermiyorsun. Gidin orada semaver çay söyleyin, yanına da çekirdek söyleyin.
Gidin çekirdek söyleyin. Müthiş yer. Çok güzel. Bir söyleyeyim, Kütahya'nın en güzel yeri Hıdırlık. Ciddi söylüyorum. Bir de şey var, şehir içinde eğer derseniz ki sohbet muhabbet edeceğim bir yerler arıyorum. Pelin bir taraftan kitap okuyayım, bir taraftan bir abi gelsin birlikte ülke kurtaralım derseniz de Şimbille. <laughs> Ordu evinin ara sokağında tam böyle merdivenlerin indiği bir çayı da çok ucuz ve çok güzel çayı var. Çok ucuz ve çok güzel çayı var. Bir de Şimbille. Orası da çok iyi. <laughs> Ben ciddi söylüyorum size. Yo yo yo, Hisar abartı. Bir şey söyleyeyim mi? Hisar'a sakın boş yere gitmeyin. Hisar full abartı. Hisar'a sakın gitmeyin. Hisar'a gideceğinizde direkt Hıdırlık'a gidin. Hisar'a hiç uğrama bile. Gerçekten abartı sadece orası. Millet şey diye gidiyor hani Hisar göreceğim falan diye görüyor. Sakın ha gitmeyin boş yere. Erdal Bakkal o kadar iyi değil bu arada çay konusunda. Şimbilli 10 numara. Teşekkürler, sağ olun. <laughs> Çok sağ olun, çok teşekkürler.